kapatın gözlerinizi ve karanlığı seyredin. İşte böyle bir gece, Mekke'de bir gece, yorgunluk havada, gariplik suda, simsiyah bir sessizlik, uyku bile uyku. Kabe'nin hatim kısmında yanı üzre yatan biri var. Yıl hüzün yılı. Ebu Talip yok. Yıl hüzün yılı. Vefakar eş Hatice Tül Kübra yok. Kabe'nin hatim kısmında yanı üzre yatan biri var. Teselli arayan kalp. Hüzünle çarpan kalp. Onun kalp. ayak sesleri yıldızlar ışıldıyor bu ayak sesleri göklerden yol veriyor yıldızlar semadan inenler var İzin verseydi allah kainat iner diyere çünkü kabe'nin hatim kısmında yatan sultan-ı levlaktır izin verseydi allah alemler iner diye ama emir yalnız cebraile ve yalnız Cebrail iner yere. Kalk ya Resulallah. Semada melekler seni bekler. Taif'te taşlanan yüzüne hasret, alaya alınan sözüne hasret, seni bekler melekler. Yeryüzünde vefa yok mu? Seni teselli edecek birini mi arıyor kalbin? Sevdiklerin bir bir uçuyor mu elinden? Üzülme ve aç gözlerini. Öteler bekliyor seni. Bu gece kainat adını anacak. Burak senin için uçacak. Aç gözlerini ya Habiballah. Bu gecenin adına İsra diyecek Allah. Ey yedi kat sema aç kapılarını ve haber ver hasretle bekleyen peygamberlere. De ki Hazreti Adem'e salih oğul geliyor. Söyle İsa'ya kuytu köşelerde havarilerinle Allah'a sığınırken bir adım ötedeymiş gibi kokusunu aldığın ve insanlığa gelişini müjdelediğin Ahmet geliyor. Yusuf'a, İdris'e, Harun'a söyle. Musa'ya de ki Vasıflarına hayran olup da ümmetinden olmak istediğin salih kardeş geliyor. Müjde ver İbrahim peygambere, dua dua yalvarıp gelmesini istediğin oğul geliyor. Aç kapılarını ey yedi kat sema, bu gelen Muhammed Mustafa. Muhammed Mustafa. Cebrail yol gösterir ve yürür sultanlar sultanı. Bu nasıl bir yürüyüştü? Bu nasıl bir eda? İnci inci ter mübarek alınlarında. Baştan ayağa edep var. Attığı her adımda. Sultanım, cennetler gösterilirken o gece, Ümmetini hayal ettin mi cennette? Cehennemin alevleri selamlarken seni, Gözyaşlarını gördü mü Cebrail? Ümmetim dedin mi? Sen unutmazsın bizi. Bunda kuşku yok. Allah seni unutturmasın bize. Yürüdü Resulullah. Cebrail önde bir gece yürüyüşüyle yürüdüler, yükseldiler. Yükseldikçe yükseldiler. Cebrail durdu. Ya Resulallah benimle buraya kal. Efendimiz niçin diye sordu. Burası Sidre-i Bir adım daha atarsam yanarım, kavrulurum. Allah Resulü sordu da nasıl gidilir Sidre-i Müntehadır? cibril Emin cevap verdi. Aşkla, aşkla, aşkla gidilir ya Resulallah. Yürü Sultanım yol senindir. Aşk vadisinde mühür senin, söz senindir, hal senindir. Muhabbetin adı sensin, varlıkların tadı sensin. Yürü ve selamını ilet, gözü yaşlı ümmetinin. Sensiz bunca yetimin ilet selamını, ahir zamanın ahını yüceler yücesine ilet. Sultanım, sen dönerken miraçtan ilahi hediyelerle, bizim için miraç olan beş vakit namazla, Bakara suresinin son iki ayetiyle ve şirke düşmeyenin affedilebileceği müjdesiyle dönerken sen miraçtan, biz ahir zamandan Ebu Bekir edasıyla sesleniyoruz çağlara. O söylediyse doğrudur. O söylediyse doğrudur. söylediyse doğrudur. Resulullah söylediyse doğrudur. Resulullah söylediyse doğrudur. Ve bir ayetin sıcaklığı sarıyor kainatın kalbini. Her türlü noksanlıktan münezzeh olan Allah kulunu geceleyin mescidi haramdan alıp kendisine bir takım ayetler gösterelim diye etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götürdü çünkü işiten ve bilen odur.